Çok geçsin yavrum, hayat ümit meşe Ne bu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu.
Evet, şöyle alalım sizi Ahmet Bey, buyurun.
Sen yavrum, hayat
Çok güzel bir anne baba değil mi? Bir alkış.
Vaat ediyor.
Evet sevgili misafirlerimiz, kıymetli konuklarımız. Evet, alkışlarla.
on sekiz yıl önce kaçarak evlendik. Evlendiğimizde maddi imkanlardan kaynaklı olarak gelinlik giyememiştik, düğün yapamamıştık. Bu yıl on sekizinci yılımıza özel dokuz yaşındaki oğlumun sünnet düğününde eşime, eşime ve misafirlerime sürpriz yapmak istedim. Ee, sürprizde, e, sürprizde oğlumun sünnet düğününde gelinlik giydim. Eşimin haberi yoktu, tamamen sürpriz oldu ona da. Ee, on sekiz yıl sonraki hasretimi gidermek istedim. Ee, gelinliğin üzerindeki kullandığım siyah kuşak ve siyah çiçek on sekiz yıl sonra gelinlik giymiş olmanın verdiği bir matemdi. Matemi yansıtmak istedim. Ee, bugün de evlilik yıl dönümümüz. Eşimle kendimizin evlilik yıl dönümünü kutluyorum. Düğün yapamadık, gelinlik giyemedim. Bu tabii her genç kızın olduğu gibi benim de içimde kalan bir hayaldi, bir özlemdi, hasretti. Bunu bir şekilde olsun gidermek istedim. Ee, ve oğlumun sünnet düğünü de bu da benim için bir fırsat oldu. Bu fırsatı değerlendirmek istedim. Oğlumun sünnet düğününde, e, gelinlik giyerek eşimin ve misafirlerimin karşısına çıktım.
Çıkar mısın?
Eşim çok duygulanmıştı, tamamen şaşırdı. Ee, hiç beklemediği bir anda onun. Çünkü kesinlikle, e, hiçbir şekilde haberi yoktu. Tamamen sürpriz oldu ona. Duygulanmıştı o da. Çocuklar da şaşırdılar, heyecanlandılar. Böyle anne babamız tekrar evleniyor diye düşündüler. Onlar için de güzel bir sürpriz olduğunu düşünüyorum.